Merhaba sevgili dişil enerji. Sizin için Tanrıça rehberliğinden 3 tane mesaj aldım. Bu mesajlardan herhangi birine çekilmenizi rica ediyorum. İçinizden ilk geleni, ilk çekildiğinizi seçebilirsiniz. Böylece ilişkiniz için, ilişkinizde şifalanmak için, ilişkinizde dikkat etmeniz gereken konular için sizler için kartlar seçeceğim. Kalbinizdeki ya da hayatınızdaki eril enerji için ilahi eril destesinden kartlarımız olacak. Bilinçaltı için yine Zen Tarot'u kullanacağım. Enerji ve kuantum kehanet kartlarımızdan da destek alacağım. Şimdi ilk kartımıza çekildiyseniz bu bir kutsal alan kartı. Nematea kartı. Şöyle göstereyim. Bu karta çekildiyseniz ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da bir güç yeri oluşturmanız gerekiyor. Kendinize özel bir yer ayarlayıp oraya istediklerinizi sembolize eden küçük semboller, objeler koyabilirsiniz. İkinci karta seçen arkadaşlar bu Ain kartı, kaderde sıçrama demek. Burada yukarıya doğru yükselen kanatları olan bir dişil enerji var. Bu risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir mesajı veren kartımız. Şöyle gösteriyorum. Üçüncü kartı seçen arkadaşlar, size de Artemis yani koruyucu enerji kartı geldi. Burada da gördüğünüz gibi Artemis enerjisi var. Hayvanlar, ateş ve ok kullanan bir dişil enerji. Sen ve sevdiklerin güvendesin ve ruhsal olarak korunmaktasın diyor. Gösterdiğim gibi. Şimdi içinizden ilk geleni seçip ona göre almanız gereken mesajları alacağınızı ümit ederek ve niyet alarak en güzel, en doğru mesajların gelmesi, sizin yolunuza ışık olması niyetiyle kalbinizdeki, aklınızdaki kişinin güncel durumunu yansıtan üçer kart seçiyorum. Andaki durumu bu. Siz ne zaman izlerseniz o an için geçerli olacak olan durum. İzlediğiniz anda kalbinizdeki ve aklınızdaki kişi için anlık enerjilerde durum neymiş bir bakalım. Evet. Şimdi kutsal alanı seçen arkadaşlar. Ağır bir yükün altında olan bir eril enerjimiz var. Her şey, daha önceden ona kolay gelen şeyler bile artık ağır gelmeye başlamış. Bir aziz enerjisi, çok fazla sorumluluk altında, ailede önemli bir konumda olabilir, bir baba konumu olabilir ya da ailenin büyüğü konumunda eril enerji olduğu için sen evin erkeğisin, en önemli olan kişi sensin şeklinde alması gereken, vermesi gereken kararlar var.
Ve bu yüzden bu yükü taşımakta zorlanıyor olabilir. Ve adalet kartımızla birlikte geliyor. Daha doğrusu bu bir uyanış kartı, pardon judgment değil. Bu bir mahkeme kartı, uyanış kartı ile birlikte geliyor. Burada bazı şeylerin farkına varmış ve hayatım benim ne yöne gidiyor? Bunu bir tekrar kontrol etmem gerek. Bu kadar yükün altında, bu görevlerin, bu sorumlulukların altında ben nereye gidiyorum? Kendi hayatımın kontrolü bende mi diyen uyanışa geçmiş bir eril enerji var burada. Bakın sayılar da çok ilginç. 10, 5, 20. 5'in katları halinde geçen sayılar çıkmış. Belki ayın belirgin tarihlerini temsil ediyor da olabilir. O da dikkatimi çekti. Ayın 5'i, 10'u, ayın 20'si şeklinde. Burada gerçekten anlık enerjide zorlanan, sorumlulukların yükü altında, toplumsal baskı ya da ailevi sorumluluk altında olan ve bu durumdan çok da mutlu olmayan, belki istediğinin bu olup olmadığından emin olamayan bir enerji görünüyor arkadaşlar. Burada bilinçaltı durumunu anlamak için de yine 3 kart seçeceğim. Bir bakalım. Cesaret kartımız, bütünleşme ve asi kartımız. Evet, burada içindeki asi ortaya çıkmış bu eril enerjinin. Neden ben bu kadar yükün ve sorumluluğun altındayım? Ben niye karar veriyorum? Neden reis benim şeklinde ciddi sıkıntılı durumlar söz konusu burada. Ve bütünleşme kartımız var. Burada bütünleşme kendini tamamlamak olarak anlıyorum ben. Bütünleşme hayatının tam anlamıyla yola koyma. Yani hem iş hem aşk dengesi, ailevi konular, her anlamda istediği hayatı yakalamak için, istediği düzeni kurmak için uğraşan ve bunu hayatının yegane gayesi altında, yegane gayesi haline getiren bir eril enerji var. Ve bunun için yeterli cesareti sonunda almış bir enerji. Yani bilinç altında bunu aldıysa yakın zamanda hayata geçireceği anlamına gelebiliyor olabilir. Çünkü bilinç altında bir şeyleri farkına varmak en zor olan kısmı zaten. Hani bunu kabul etmek, kendi içinde kabul etmek, yüzleşmek en zor olanı ve bunu başarmış bence bu eril. Birinci destedeki eril enerjinin durumu gayet güzel gözüküyor. Şimdi Ain kartını, kaderde sıçramayı seçen arkadaşlar için bir bakalım. Seven of Cups, Moon kartı, Six of Cups var. Burada biraz duygusal anlamda karmaşık bir enerji görünüyor arkadaşlar. Siz böyle göklere yükselip kalpten, kalbinizin derinliklerinden o eril enerjiyle mutluluk ve tamamlanma istiyor olabilirsiniz. O da bunu istiyor gerçekten ama o kadar çok korkular, o kadar çok şüpheleri var ki ve geçmişe yönelik çok fazla düşüncesi var. Çok nostaljik enerjiler çalıştırıyor. Belki geçmişle ilgili pişmanlıkları var. Öyle yapsaydım ne olurdu, böyle yapsaydım ne olurdu şeklinde. Ve şu anki enerjisinde gerçekten ya geçmişe çok takılı kalmış ya bazı korkuları var, harekete geçemiyor, bazı şüpheleri var.
Kendinden emin değil, beklentilerini yerine getirebileceğinden emin değil, bu ilişkideki beklentileri karşılayabileceğinden emin değil, kendinden emin değil. Burada hiçbir şeyden emin olamayan ve duygularının girdabında kaybolmuş, duygularını kontrol edemeyen bir eril enerji var. Onun için de bilinçaltı mesajları almak istiyorum. Burada gerçekten çok iyi durumda çıkmadı arkadaş. <laughs> Merak ettim o yüzden. Bir bakalım. 1, 2 ve 3 kart seçtim arkadaşlar. İkinci duygu girdabında kaybolmuş arkadaşlar için neden böyle diye. Evet, çok fazla tecrübe edinmesi gerekiyor. Duygularla ilgili, duygularının kontrolüyle ilgili sıkıntı yaşayan arkadaş. Bakın, hiçlik kartı ve erginlik kartı. Burada erginlik ne biliyor musunuz? Erginlik hem duygularının hem de hayatının kontrolünü, eylemlerinin kontrolünü eline alınacak kadar olgun olmak. Burada biraz henüz olgunlaşamamış bir eril enerji var. İkinci kartı seçen arkadaşlar. Henüz onun erginliğe gelmesi gerekiyor. Gerçek bir olgunluğa, kendi duygularının ve kendi hayatının kontrolünü elinde tutabilecek o olgunluğa gelmesi gerekiyor. Bazı karanlıklardan ve hiçliklerden geçerek kendi içindeki karanlıklarla yüzleşmesi gerekiyor bu arkadaşın. Biraz daha yolu var bunun. Hani derler ya 10 fırın ekmek yemesi lazım. Evet, biraz daha tecrübe etmeye ihtiyacı var bu arkadaşın. Onun biraz zamanı var birçok açıdan. Şimdi geldik Artemis'i, üçüncüyü seçen arkadaşlara. Bir bakalım. Eight of Swords, Hanged Man, Justice. Evet, burada kendini biraz böyle duygusal anlamda kapana kısılmış hisseden bir enerji var. Ve bazı şeyleri biraz askıya beklemeye almış. Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Hayatımı değiştirebilir miyim, değiştiremez miyim? Daha adaletli, daha haklı, haklıyı, haksızı doğru bir şekilde belirleyeceği bir hayat kurmak istiyor. Belki size de haksızlık yapmış olabilir. Belki hayatındaki diğer kişilere ya da iş yaşamında da haksızlıklar etmiş olabilir. Burada bunun farkına varıp düşünen ve hani ne yapabilirim şeklinde bayağı bir düşüncelere dalan bir enerji var. Ve kendini gerçekten biraz böyle çaresiz hissediyor. Ama bu çaresizlik tamamıyla kendi duyguları ve kendi düşüncelerinin girdabında kaybolmasından ötürü bir çaresizlik. Onu dışarıdan kısıtlayan hiçbir şey yok aslında. İstese bu çaresizlikten çıkabilir. Ama henüz biraz daha zamana ihtiyacı var onun. Biraz daha asılı kalıp biraz daha beynine kan gitmesi gerekiyor arkadaşın. Biraz daha düşünmesi gerekiyor bazı konuları. Nerede haksızlık yaptım, neyi doğru yapmalıyım, onları bilmeye ihtiyacı var. Buna göre harekete geçecek İnşallah diye ümit ederek <laughs> tekrar Zen Tarot'tan 3 numaradaki kendini beklemeye almış olan arkadaşla ilgili de 3 kart seçeceğim. 1, 2 3. Haydi bakalım. İçe dönüş. Evet, Hanged Man çıkmıştı zaten. Biraz içe dönmeye, kendi iç seslerini bir düşünmeye ihtiyacı var. Bu iç sesler kimin sesi ama? Hani kendi iç sesi mi yoksa başkalarının ona söylediği, kendi iç sesi zannettiği, konuşan kafasındaki başka insanların sesi mi? Ailesinden birileri mi, arkadaşları mı, kimse onlar? O seslerin kim, hangi sesler olduğuna ve hangi seslerin kendi iç sesi olduğunu karar vermesi gerekiyor. Burada kafası karışmış arkadaşın ve rehberlik alması gerekiyor. Kesinlikle bir danışmanlığa ihtiyacı var. Bakın şizofreni kartı. Karar veremiyor. Sallantıda, yani duygularıyla düşünceleri arasında bir oturtamamışlık, bir senkron bozukluğu var burada. Ve kesinlikle bir rehberliğe ihtiyacı var. Burada gerçekten güvenilir, işinin ehli kişilerden konuyla ilgili rehberlik alabilir. Hayatıyla ilgili yaşam koçlarından ya da psikolojik danışmanlardan kesinlikle bir rehberliğe, bir yol göstericiliğe ihtiyacı var. Bu kişinin kesinlikle bir an önce bunu alması gerekiyor. Evet, bir bakalım. Ben şuradan şaman ruhundan da seçmek istiyorum. Bu her üç arkadaş için kart seçeceğim ve en son Ay kehanette bize mesaj versin, onu istiyorum. Şimdi birinci arkadaş, ikinci ve üçüncü arkadaşımız için 3 kart aldım. Evet, bir bakalım. Bakalım. Yukarı dünya. Bakın bir numaralı arkadaş cesarete gelmişti. Ruhun doruğa ulaştığında sana sonsuzluğun kapısını açacağım diyor. Evet. Çünkü cesaret kartı çıktı bu arkadaşa. O yüzden yukarının da desteği onunla. <laughs> 2 numarada henüz olgunlaşamamış arkadaşımız için tavşan kartı ne diyor? Korkularınla yüzleşmeye hazırlan diyor. Evet, kendi korkularıyla henüz yüzleşememiş. Sinirli tavırlarını açtığı yaralara bakman için gönderildim. Burada bazı olgun olmayan çocukça davranışlar sergilemiş. Bunun hatalarına yüzleşmen gerekiyor diyor. Korkularınla, hatalarına yüzleşirsen yardımcı olacağız sana diyen bir mesaj var ilahi katta. Diğer arkadaş da kokarca kartı çıktı. Buradaki bu karışık ve birazcık içe dönmesi gereken dengesiz arkadaş için huzurlu bir hayat için ruhunu güçlendirir, sana şerefin kapılarını açmaya geldim diyor. Evet, burada da kesinlikle ruhunu güçlendirmesi gereken, ruhunu iyileştirmesi gereken, daha düzgün, daha iyi, daha şerefli bir hayat sürdürmek için yardım gerekirse yardım alması gereken bir arkadaş var. Şimdi ay kehanetimiz neredeymiş? Evet, buradaymış. Ay kehanetimizden de mesaj almak istiyorum. 1, 2 ve 3 için. Şöyle kutsal alanı en başa koyuyorum. İkinci kartımız Ain kartı ve Artemis kartımızı da koyuyorum. Bir bakalım. İlk kartı seçen Nemetoya kutsal alan kartını seçen arkadaşlar için ilişkiyle ilgili mesaj, olası gelecekle ilgili mesaj.
İkincisi için ve üçüncü kartı seçen arkadaşlar için bakalım ne diyecek. Nemato'yu seçen arkadaşlar, hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız diyor şişkin ay. Çok güzel. Demek ki son düzenlemeler yapılıyor. Artık ilişkide istediğiniz hedefe ulaşmaya çok yakınsınız. Tebrik ediyorum. İkinci kartı seçen arkadaşlar, değişken ay. Değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur diye. Eğer ilişki düzelmez, bir noktaya geldik, tıkandık, bozuldu, gitti, oldu, bitti diyorsanız değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur mesajı veriyor. Yani değiştirilebilir her şey sizin elinizde. Henüz netleşmiş, sonlanmış bir şey yok. İrade gücü burada, eylem gücü önemli. Üçüncü kartı seçen arkadaşlar, imkansıza inanın mavi ay diyor. Evet, burada biraz zorlu bir enerji çıkmıştı eril enerji açısından. Ama mavi ay kartımız diyor ki imkansıza inanın. Yani her şey olası, mucizeler de bizim için diyen umut verici bir mesaj geldi. Evet, böyle güzel mesajlarımız oldu. Umarım sizin için de güzel, faydalı mesajlar olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.